Herkese tekrar merhaba. Esneklik potansiyel enerjisi ile bugün karşınızdayım. A şeklinde görüldüğü gibi mavi M kütleli cismimizi yaya bağladığımızı düşünelim. Şu an yay denge noktasında olsun. Mavi cismimizi F kuvveti ile sağa doğru çektiğimiz zaman yayda da tam tersi zıt yönde bir kuvvet oluşacaktır. Veya bu mavi cismimizi denge noktasından ileriye doğru itersek, yani yayı sıkıştırırsak aynı şekilde gene yayda bizim uyguladığımız kuvvetin ters yönünde, zıt yönünde bir kuvvet meydana gelecektir. İşte bu kuvvete biz geri çağırıcı kuvvet diyeceğiz. Bu geri çağırıcı kuvvet her zaman yayı denge konumuna doğru getirme eğilimi içinde olacaktır. Ve daima yönü denge noktasına doğru olacaktır. Tabii ki esneklik sınırları aşılmadığı sürece, esneklik sınırını yayın aşarsak yaşı, yayı deforme etmiş oluruz ve özelliğini kaybedecektir. Peki sadece yayda mı esneklik söz konusu? Hayır. Bulaşık süngerinde, ok yay sisteminde, paket lastiği, sapan, metal yaylarda tamamında esneklik potansiyel enerjisi vardır. O zaman artık tanım yapabiliriz. Esnek sistemler sıkıştırıldığında veya gerildiğinde kazandıkları potansiyel enerji esneklik potansiyel enerjisi denir. Hatta potansiyel enerji formülümüzü de verebiliriz. Alevli formülümüz potansiyel enerji esneklik eşittir bir bölü iki K X kare şeklindedir. Buradaki K yay sabiti Newton bölü metre. X yayın sıkışma veya esneme miktarı metre cinsinden kullanıldığı zaman potansiyel enerjimiz Joule olarak hesaplanmış olacaktır. Peki bir yayı denge noktasından F kuvvetiyle sağa doğru şekildeki gibi çektiğimiz zaman yayı X kadar esnetmiş oluruz. Veya aynı F kuvvetiyle aynı F kuvvetini sola doğru uyguladığımız zaman yayı X kadar sıkıştırmış oluruz. Eğer her iki durumda da iki F kuvveti kullanırsak yayı iki x kadar esnetmiş veya sıkıştırmış, üç F kuvveti uygularsak yayı üç x ya da sıkıştırmış veya esnetmiş oluruz. O zaman bu grafiğimizi oluşturursak kuvvet uzama grafiğimizde görüldüğü gibi F kuvveti x, iki F kuvveti iki x, üç F kuvveti de üç x şeklinde gerilme meydana getiriyor yayda. Peki bu grafiğimizin eğimini hesaplayacak olursak, yani yeşil grafiğimiz ile yatay eksen arasındaki açının tanjantını hesaplayacak olursak, ilk önce gördüğünüz birinci grafikte küçük üçgen için tanjant f bölü x, orta boy üçgen için tanjant alfa iki f bölü iki x, burada da büyük üçgen için üç f bölü üç x, yani sonuç olarak burada bir tanjant alfanın sabitliği, yani f bölü x sabitliği söz konusu. Buradaki sabit yay sabitine eşit olması, olmak zorundadır. O nedenle f bölü x eşittir k formülümüzü elde etmiş oluruz. Buradan f'i çekersek f eşittir kx şeklinde formülümüzü oluşturacağız. F kuvveti ne zıt yönde yay, geri çağırıcı kuvvet dediğimiz F yay kuvveti, F kuvvetimize zıt yönde, yani önünde eksi koymamızın nedeni zıt yönde olması. O nedenle F yay kuvvetini eksi K X şeklinde gösterebiliriz. Buradan aynı grafiğimizde bu sefer alan hesaplayacak olursak üçgen alanı, hatırlıyorsunuz kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan işi verirdi. Burada da aynı şekilde kuvvet uzama grafiğimizin altında kalan alan bize yapılan işi verecek. Yapılan iş de enerjideki değişime eşit olacak. O nedenle bu yeşil üçgenin alanını hesaplayacak olursak, üçgen alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. Bu dik kenar F, bu dik kenar X. F çarpı X bölü iki olacak üçgen alanımız. F çarpı X bölü iki. F'i hatırlıyorsunuz. K çarpı X. F yerine K çarpı X'i yazarsak bir tane daha X var. Aşağıda da ikiyi unutmayalım. Formülümüz yapılan iş olacaktır. Bu şekilde formülümüzü elde ederiz. Yapılan işin de enerjideki değişime eşit olduğunu hatırlarsak ve sonuçta iş bir bölü iki K X kare Yani enerjideki değişim veya buradaki enerji sadece esneklik enerjisi olduğu için esneklik enerjisi bir bölü iki kx kare şeklinde formülize edilir. Bu da formülümüzün nereden geldiğini göstermiş olduk. Mesela bir balon şişirildiği zaman bir esneklik potansiyel enerjisine sahip olacaktır. Bu balon ağzı açıldığı anda balon eski haline dönme eğilimi içinde, yani büzülme eğilimi içine girecektir ve bu esneklik ile büzülme eğilimi açık olan ağzından havanın hızla boşalmasına sebep olacaktır ve balon yüksek hız ile hareket etmeye başlayacaktır. Yani içindeki şişkin halde bulunduğu durumdaki esneklik potansiyel enerjisi tamamen kinetik enerjiye dönüşerek balonun çok hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlayacaktır. Veya bir çocuk yayı germiş. Yayı gerdiği zaman birinci resimdeki gibi yaya bir potansiyel enerji yüklemiş olur. Yayı bıraktığı zaman bu esneklik potansiyel enerjisinin tamamı oka aktarılır ve ok da ok gibi fırlar. Peki bu ok ok gibi fırlıyorsa hangi hızda yaydan çıkacaktır? Şöyle, çocuğun yayı üç yüz Newton'luk bir kuvvetle gerdiğini varsayalım ve de sıfır virgül altı metre yayı germiş olsun. Okumuzun da ağırlığı otuz gram diyelim. Burada hatırlayacağınız üzere F eşittir K çarpı X formülümüz vardı. Burada kuvvetimiz belli, üç yüz Newton. Yayın gerilme miktarı sıfır virgül altı metre. Buradan K yay sabitini hesaplayabiliriz. O zaman şöyle yazayım. K eşittir F bölü X'ten F üç yüz Newton'du. Yaydaki gerilme de sıfır virgül altı metreydi. Buradan K beş yüz Newton bölü metre şeklinde hesaplamış oluruz. Yay gerildiği için esneklik potansiyel enerjisine sahip olacaktır. Esneklik potansiyel enerjisini potansiyel enerji esneklik diyelim. bir bölü iki K x kareydi. Buradan K'yı beş yüz hesapladık. X'imiz de sıfır virgül altı gerilme miktarı bunun karesi olacaktır.
Esneklik potansiyel enerjimiz buradan gerekli işlemler yapılırsa doksan joule çıkacak. Bu esneklik potansiyel enerjisi doksan jülün tamamı oka kinetik enerji olarak aktarıldığı için okta doksan jüllük bir kinetik enerji mevcut olacaktır. O zaman oka aktaralım doksan jülü. Yani bu doksan jüllük kinetik enerjiyi, kinetik enerji formülümüzü yazalım. bir bölü iki m v kare şeklinde. M kütlemiz otuz gramdı. Bunu kilogram olarak kullanmak zorundayız. Yani sıfır virgül sıfır üç şeklinde kullanacağız. doksan eşittir bir bölü iki sıfır virgül sıfır üç kütle. Buradan da v kare ile yazalım. Gerekli işlemler yapıldığı zaman v kare eşittir altı bin çıkacak. V eşittir yaklaşık yetmiş yedi buçuk metre bölü saniye çıkacaktır. Yani okumuz yetmiş yedi buçuk metre bölü saniye hızla yaydan fırlayacaktır. Başka bir örneğe geçelim. yirmi Newton büyüklüğündeki kuvvet yaya bağlı kütlenin yatay doğrultuda elli santimetre ötelenmesini sağlıyor. Yayda potansiyel enerji biriken potansiyel enerji hesaplamamız gerekiyor. Enerji formülümüzü, potansiyel enerji formülümüzü yazalım. Potansiyel enerji formülümüz bir bölü iki K x kare idi. Burada K yay sabiti yüz Newton bölü metre. Ee, yaydaki gerilme miktarı elli santimetre. Bunu metre olarak kullanmak zorundayız. Bu da sıfır virgül sıfır beş metre şeklinde kullanmak zorundayız. Pardon, sıfır virgül beş metre olarak kullanmak zorundayız. Şurada formülümüzde yerine yazalım. sıfır virgül beşin karesi. Buradan da gerekli işlemler yapıldığı zaman cevabımız on iki buçuk joule çıkacaktır.